Efendim, onlar bizim hayat kaynağımız. Onlarsa hafta boyu gece gündüz demeden direksiyon sallıyorlar. İzmirlileri o semtten bu semte, bu semtten o semte taşıyıp duruyorlar. Kimler? İzmir yollarının çilesini 24 saat çeken ESHOT şoförleri. Ama onlar bu yoğun temponun stresini bakın nasıl atıyor. İşte huzurlarınızda ESHOT 2011 ses yarışması.
Bir canım var, gel gidelim.
Bu görüntüler ne bir köy düğününden ne de bir şenlikten. Belki de inanmayacaksınız ama İzmir'in 7/24 kahrını çeken ESHOT şoförlerinin ince zekasının ürünü.
Falan aramızda böyle eğlence, halaylar falan çekiyoruz. Öyle stres atıyoruz. Günün, haftanın stresini bu şekilde atmış oluyoruz biz.
Onlar dile kolay yıllardır İzmir sokaklarında direksiyon sallıyor, insanları oradan oraya, işlerine, ziyaretlerine götürüyor. Ama kendileri bunu yaşayamıyor. Düşündüler, taşındılar, onlar da stres atmanın yolunu bir hafta sonu yemyeşil ormanlık alanda ses yarışması düzenleyerek buldular.
Birliğine canlar dostlar hoş geldiniz.
Yarışmacılar bir bir çıktı sahneye, türkülerini seslendirdi. Mangallar yakıldı, halaylar da unutulmadı. Ama dertlerini de anlatmadan edemediler.
Zaten normalde İzmir trafiği çok sakat. Yani her taraf park yeri. Gidip giremiyoruz. Orada otobüs, körüklü otobüse dönerken çok zorluk çekiyoruz. Yani bir düzen yok. Ayrıca mesela yeri geliyor insanlardan fırça yiyoruz. Hani haklı olduğumuz halde hakaret işittiğimiz şeyler oluyor. Ama biz İzmir halkına rica ediyorum, şoförünü kollasınlar, şoförüne yardımcı olsunlar. Çünkü bizim işimiz çok zor, çok stresli. Canı bize emanet. Bizim moralimiz yüksek olması lazım ki biz onları en iyi şekilde götürüp getirelim. Bize destek olsunlar.
İşte ESHOT şoförlerinin kendilerince bulduğu çare. Dileriz her şey gönüllerince olur.